Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu hayır ve şer hakkındadır. İyilik ve kötülük hakkındadır. İyilik nedir? Kötülük nedir? Sevap nedir? Günah nedir? İkisinin arasındaki mukayese ve onların tarifini doğrudan doğruya Efendimiz'den öğreniriz. Bununla ilgili Efendimiz'in hadisi ve anin Nevas bin Sem'an radıyallahu anhu kal Sa'altu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil birri vel ismi. Fekal el birru husnul huluk vel ismu ma hake fi sadrik ve kerihte en yuttali'a aleyhin nas. Ahracehu Muslim. Nevas bin Sem'an Allah ondan razı olsun şöyle rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem aleyhisselam iyilik ve günahın neler olduğunu sorunca şöyle buyurdu. İyilik güzel ahlaklı olmaktır. Günah ise kalbe yerleşen ve insanların onun bilmesini istemediğin şeydir. Bu hadisin şerh ve izahı Nevas bin Sem'an Allah ondan razı olsun. Resul-i Ekrem aleyhisselam arasında geçen bir konuşmadır bu. Nevas Efendimiz Aleyhisselam'a her zaman soru sormaya çalışırdı. Burada iyilik bir, kötülük isim, her çeşidini kapsayan bir soru sormaktadır. Yani ne kadar iyilik varsa bir adı verilir, ne kadar kötülük varsa isim adı verilir. Bir de umumi bir isimdir. İsim de umumi bir isimdir. Bir, bütün hayırların, güzelliklerin cami bir ismidir. İsim de aynen tam zıttı bütün kötülüklerin ismidir. Bir nedir? İyilik hususunda sınır tanınmaktır. Bir, sınırı olmayan bir iyilik. Yani Allah ve Resulü razı olduğu her amel birdir. Bir kelimesi iki anlamda kullanılır. Birinci anlamı nedir? Birincisi, başkasına iyilik etmek, nazik davranmak, iyi arkadaşlık, iyi geçim sahibi olmak ve itaat anlamına gelir. Birin birinci kısmı, birinci manası budur. <clears throat> Yine birin ikinci anlamı nedir? Bir, bütün bu sayılanları içine alacak bir anlama gelir ki şu ayetin manasına benzer. O birin şu ayetin manasına benzer. Evet. Bu ayet diyor ki Bakara suresinin 177. Ayet kerimesi diyor ki bir adeta manası budur. Yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz iyilik değildir. Asıl iyilik o kimsenin iyiliğidir ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere inandı. Allah rızası için yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilencilere ve boyunduruk altında bulunanlara, yani köle, mal verdi. Namazı kıldı, zekatı verdi. Antlaşma yaptıkları zaman antlaşmalarını yerine getirenler, sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında sabredenlerdir. İyiliğin ikinci manası bu ayet olarak getirmişler. Anlaşılan burada kastedilen bir kelimesinin cinsi ifade eden elif lam el bir ile kullanılmış olmasından dolayı kelimenin en genel anlamıdır. Peki isim nedir? İsim iyiliğin zıttıdır ki masiyet ve kötülük anlamına gelir. Böylece sorulan soru davranış şeklinin iki zıt tarafını da kapsamış olmaktadır. Resul-i Ekrem Aleyhisselam verdiği cevapta iyilik güzel ahlaklı olmaktır. Kısa anlamı iyilik güzel ahlak. Bu hadis-i şerif vardır. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki başka hadiste ve innema bu'istu liyutemmime mekarimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. İşte bu buyurmaktadır. Bu da yukarıda zikredilmiş olduğumuz iyilik çeşitlerinin güzel ahlakın toplandığı yerler olduğunu göstermektedir. Yani bütün ibadetlerimiz eğer bizi iyiliğe götürmüyorsa, toplumun faydasına götürmüyorsa, hayat-ı içtimaideki güzel bir ahlakı sergilemeye götürmüyorsa, o ibadetimiz ibadet değildir veya ruhsuz bir ibadettir. Günah ise kalbe yerleşen şeydir. İsim dedik ya. Müslim'de nefsine yerleşen şeklinde geçmektedir. Cümlede geçen Hake fiili kımıldama ve gelip gitme ve bu yüzden de kalpte şüphe oluşturarak günah olması endişesi uyandırma anlamındadır. Yani senin kalbin ve ruhun her ne şeyden sıkıntılanırsa elbette o iyi değildir, kötüdür. Böylece bütün iyilik çeşitleri güzel ahlakta toplanmış olmaktadır. Kalbe doğan düşüncenin günah olmasından endişe duymak kalbin hassasiyetinden dolayıdır. Burada kastedilen kalp şeriat ilmiyle beslenmiş olan kalptir. Yani şeriat ilmiyle, adab-ı İslamiye ile edeplenen bir kalp asla bir kötülük, asla bir isim, asla bir günah vicdanen, ruhen, kalben kabullenmez. Şayet böyle bir şey olursa daima vicdanı onu azaba düçar eder. Ben niye bu günahı işledim? Böylece hadis lafzının kısa ve özlü manasına olmasına rağmen şeriatın bütün maksatlarını kuşatıcı olarak gelmiş oldu ki bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın özlü sözlerinden ve Nevevi'nin 40 hadisine aldığı hadislerden biri oldu. Yani İmam Nevevi de bu hadisi kendi 40 hadisine almıştır. Evet. Ne diyor? Diyor ki yani iyilik nedir? Güzel ahlaktır. Peki kötülük nedir? Kötülük ise kalbe yerleşen, evet, insanları daima rahatsız eden bir masiyettir. Bu hadisten çıkarılan hüküm nedir? 5 çeşit hüküm vardır. Bu hadisten beş çeşit hüküm çıkarmışlar. Birinci hüküm nedir? Bir, güzel ahlak büyük üstünlük ve fazilet örneğidir. Mesela Allah Kur'an'da Efendimiz için ve inneke leala hulukun azim. Senden daha büyük ve daha üstün güzel bir ahlak, büyük bir ahlakta bir varlığı yaratmadım. İşte güzel ahlak demek üstünlük ve fazilet demektir. Çünkü hadis güzel ahlakı bütün iyiliklerin toplandığı yer olarak nitelenmiştir. Ve bütün ulema Efendimiz için ne diyorlar?
Cami'u mekarimil ahlak. Bütün güzel ahlak Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar hepsi Efendimiz'e toplanmıştır. Bütün peygamberlerin, evliyaların, asfiyaların bütün güzel seciyeleri hepsi peygamberimizde var ve daha fazlası da var. Ve iyilik güzel ahlaklı olmaktır. Kısa anlamı budur. Bu birinci hüküm. İkinci hüküm nedir? Günah ise kalbe yerleşen ve insanların onu bilmesini istemediği şeydir. İnsan imanını yitirmemişse, zerre kadar imanı varsa bir günah işlediği zaman o günahtan nedamet eder, pişman olur, o günaha karşı utanır, o günahını hiç kimsenin bilmesini asla istemez, daima Allah'ta istiğfarda bulunur, daima boyu eğilir, Allah'ım beni affet der. Ki bu şekilde de onun o yalvarış ve yakarışı Allah'ın rahmetini celbine vesile olur. İfadesinde günahın kalpte daralma, endişe ve tereddüt etkisi yapan kalbin tam olarak benimseyemediği şey olduğu belirlemiştir. Yani dedik ya, kalp ve vicdan asla bir kötülüğü ne yapmaz? Barındırmaz. Şayet kalpten gelen böyle bir kötülük, kalp daima sahibini ne yapar? Daima vicdan azabına düçar eder. Der ki bu sana yakışmadı, bundan vazgeç vesaire. Bu şüphe anında günahı tanıyıp bilmenin en yüksek mertebesidir. Yani ne mutlu o insana ki bir hata işler, o hatanın hata olduğuna vakıf olur ve o hatadan dolayı daima boynunu büker, Allah'a yalvarır, kendini daima kusuru bilir ve o kusurunu da Allah'a arz eder. Allah'ım ben günahkarım, beni affeyle. Üçüncü hüküm, hak ve batıl dininde basiret sahibi. Yani mümin basiret sahibidir. Yani iyiliği de bilir, kötülüğü de bilir. İyilik ettiği zaman Allah'ın ikramıdır. Kötülüğe duçar olduğu zaman nefsimdendir. Allah'ım affeyle. Basiret bu. Vacip olan şeriat ilmiyle donanmış taşıdığı nurla hakkı tanıyıp kalbinin onu kabullendiği şeydir. Yani şeriat nedir? İyiliktir. Kalp onu tamamen ne yapar? Kabullenir. Batıldan kaçıp onu inkar eden ve kalbinin onu kabullenmediği mümin tarafından asla birbirine karşı karıştırılmaz. Bu hadis ve aynı anlama gelen diğerleri şüphe durumunda kalbe dönülmesi ve ona müracaat edilmesi gerektiğini göstermektedir. Yani kesinlikle kalp, evet, şeriatla müeddep olan bir kalp şüpheyi bile ne yapmaz? Asla kabul etmez. Dördüncü hüküm, kalbe dönüp ona müracaat etmek hadisin umumundan dolayı fetvaya tercih edilir. Ancak bu sadece Allah'ın kalbini iman ile açmış olduğu basiret ve ilim sahibi kullar için geçerlidir. Yani her kalp doğruyu sana göstermez. Doğruyu sana gösteren hangi kalptir? O kalp ki ilim, irfanla beslenmiş, basiret sahibidir. Bir kötülük yaptığı zaman asla o vücut, kalp o kötülüğü barındırmaz. İşte o kalbin sana seslenişi ne diyorsa doğrudur. Her kalp değil. Müftü sadece zannıyla veya arzusuna meylederek, kendi arzusuna, isteğine meylederek veya bozuk bir örf ve adete uyarak fetva verirse o fetva fetva değildir. Fakat müftünün şer'i bir delili varsa, müftü fetva verir, delil getirir. Ayet, hadisten, icma, kıyastan. Senin kalbin tam olarak kabullenmese de ona göre karar vermesi gerekir. Senin kalbin ondan daha güzel bir şey istese dahi ama o müftünün fetvasına boyun eğmeye mecbursun. Çünkü müftü delilli fetva verirse uymak zorundasın. Adet, örf, anane değil. Nedir? Edille-i şer'iyedir. Bu namazı kısaltmak, yolculuk veya hastalık anında oruç tutmamak ve benzeri gibi şeriatın ruhsatlarına benzer ki avam ve cahil olan kimselerin kalpleri bu gibi hükümleri tam olarak kabullenip onlara ısınmaz. Adam diyor ki ya ben sefere çıkıyorum. 2 rekat farz namaz, 4 rekat var farz namaz içime ısınmıyor. 4 rekat kılacağım. Allah'ın ikramına karşı insan böyle yaparsa en az, en hafif tabirle bir edepsizliktir.
Çünkü seferde 4 rekatın namazı 2 rekat takvadır, Allah'ın ikramıdır. Kalkıp da içime sinmiyor deme hakkına sahip değilsin. Eğer senin kalbin orada rahatsız oluyorsa o kalp Rahman'dan değildir. Belki o kalp Kur'an'ın terbiyesinden mahrumdur. Onun için orada o şeriata uymak zorundasın. Tabii böyle bir kalbe itibar asla edilmez. Beşinci hüküm ise zahitler. Yani zahitler kimlerdir? Üç sıfata sahiptirler. Az yiyen, az konuşan, az uyan kimse. Bu zahitler diyor ve çok ibadet edenlerdeki ilham meselesi problem doğurmuş ve birçok görüş ayrılıklarına neden olmuştur. İlham konusunda doğru olan şeriat hükümlerine müracaat edip onların hakemliğine başvurmak, onlara uygun olanını kabul edip uygun olmayanını reddetmektir. Yani sen ne kadar zahit olursan ol, senin kalbin bir meselede, bir fetvada tam rahat olmasa dahi yine sen o ilim ehline sor, onların fetvasına göre ne yap? Hareket et. Kalbine göre hareket etme. Zuhd ve ibadet ehlinin en hayırlıları şöyle demişlerdir. Bak, zahitlik yapan en büyük alimler şöyle yapmışlar. Adil bir şahit olan Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti lehine şahitlik edinceye kadar bize gelen hiçbir ilhamı kabul etmemek. Yani fetva mı, ilham mı? Tabii ki fetva ile amel edilir, ilhamla amel edilmez. Şeriat zahire bakar. İhtimalli ve müteşabih olan hususlarda ise peki bir mesele karışıktır. Yani tam açık değildir. O zaman ne olacak? Takva sahibi ve dinde basiretli olan müminin kalbinin hassasiyetine müracaat edilir. O zaman diyelim ki şüpheli bir mesele olduğu zaman o zaman oradaki en salih insan kimse o salih insana sorup da onun kalbine gelen o ilhama göre ne yapmak? Kendine çeki düzen vermek. Tabii ki her şeyi Allah daha iyi bilir. Cenab-ı Hak bu Efendimizin sünnetleri ve buyrukları hakkıyla okuyan, anlayan, kabul eden, istifade eden müminlerden eylesin bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.